CHP'yi kamplara ayırmak, CHP'yi yumuşama kisvesi altında, kılıfı altında reflekslerini, muhalefet, güçlü muhalefet yapma reflekslerini törpülemek ve ondan sonra CHP'yi büyük ölçüde kendi kulvarında veya kendi amaçlarına uygun siyaset yapar hale getirmek. Bunu yaptı demiyorum ama Erdoğan'ın amacı oydu. Öte yandan Erdoğan'ın şu anda en büyük hedeflerinden bir tanesi İYİ Parti'dir. Çünkü İYİ Parti, siz de dikkatlice takip ediyorsunuz. Özellikle son aylarda tutumuyla, duruşuyla, karakteriyle, çalışmasıyla, azmiyle ve kararlılığıyla ve şüphesiz genel başkanıyla Sayın Dervişoğlu'nun takındığı tavırla hakikaten bir umut oldu Türkiye'ye. Ve o türbülanslı dönemden çıktı insanlar, evet İYİ Parti artık bizi temsil ediyor ve bu ülkenin çaresi buradadır demeye başladılar. Bu çok önemli bir şey. Sahada da bunu görüyoruz. Dolayısıyla özellikle Erdoğan anayasa değişikliği için attığı hamleler ve yaptığı hamleler, attığı adımlarla kendine güç tahkim etmeye çalışıyor. Ve önce 360 hedefi, sonra da 400. Bunun için hala ihtiyacı olan sayı var. Ve buradan en güçlü refleksi gösteren, en net tavrı ve duruşu gösteren İYİ Parti'yi bir ölçüde tasfiye etmek. Çabası bu, niyeti bu.
Peki az önce isim vermediniz ama anlattığınız gün ve olay Kürşat Zorlu'nun rozet taktığı gündü. Siyasi düşkün ifadesini kullandınız.
Evet.
Neden öyle dediniz?
Çünkü düşkün. Bir daha söylüyorum. Siyasi düşkündür. Ve siyaset tarihinin kara sayfalarında yer alacaktır. Net olarak söylüyorum. Siyaset tarihinin kara sayfalarında yer alacaktır.
Neden? Biz başka siyasi partiye geçmek böyle bir şey midir?
Evet, böyle bir şeydir. Niye anlatacağım size şimdi. Siz bir partiye davet almışsınız. Sayın Akşener, Sayın eski kurucu genel başkanım sizi davet etmiş. Gelir gelmez partinin sözcüsü olmuşsunuz ve milletvekili seçilmişsiniz. Ve bulunduğunuz zaman dilimi içerisinde partinin sözcüsü olarak partinin politikalarını anlatmışsınız. Duruşunu ve tutumunu anlatmışsınız. Övgüyle bundan söz etmişsiniz. Ve Erdoğan'ın bu ceberrut uygulamalarını eleştirmişsiniz. Reddetmişsiniz. Ve gün gelmiş, erken seçimden sonra bir türbülans yaşanmış. Sayın Genel Başkan, kurucu Genel Başkan ben artık yokum demiş haklı olarak. Ve Sayın Dervişoğlu delegenin önüne çıkıp ben bu ülkeyi ayağa kaldırırım diyerek oy istemiştir. Ve oy alarak lider seçilmiştir. Ve ondan sonra Kürşat Zorlu burun kıvırmaya başlamıştır. Ve soruyorum şimdi kendisine. Neyi beğenmedin arkadaş? Partinin nesini beğenmedin? Neyi eleştiriyorsun? Neden haz etmedin? Neden hoşlanmadın? Bir kere gidip partinin yetkili kurullarına şurada yanlışımız var gelin bunu düzeltelim dedin mi? Burayı eleştiriyorum dedin mi bir kere? Hayır demedin. E sen düne kadar AKP'ye laf söylerken bugün AKP saflarında nasıl olur da mevzu bahis vatansa gerisi teferruat diyecek kadar bir teferruat haline geldi. Ne oldu? Bunun bir izahını yapman lazım bize. Yok orta yerde bir izahı yok. Ama ben biliyorum izahını.
İzahın olmadığı yerde neden hep vatan, millet, Sakarya?
Çünkü sığınacak başka bir şey yok. Söyleyecek başka bir şey yok. Ha biraz daha açık konuşmam lazım. Toplumun bunları bilmesi lazım. Bakın bu arkadaş, biz kendisine konuşma verdiğimiz zaman, ben grup başkan vekili olarak Kürşat Bey bu konuda konuşur musun dediğimde koşa koşa gidip Dışişleri Bakanı'na, Hakan Fidan'a ben bir konuşma yapacağım ne söyleyeyim diye danışan bir isimdir. Bir daha söylüyorum.
Ne diyorsunuz Turhan Bey?
Bizim partimizdeyken bu arkadaş gidip Hakan Fidan'a danışıp onun fikrini alan birisidir. Ve ben bunu öğrendiğim zaman sana artık konuşma vermiyorum dedim. Partimizin içindeyken.
Ne zaman öğrendiniz bunu?
Yani uzunca bir süredir sarayla düşüp kalktığını biliyoruz da. Acaba aklı başına gelir mi? Acaba varsa bir parça onuru kendine gelir mi diye bekledik. Söyledi ya genel başkanımız, 1150 odalı saraya gideceksiniz ve bizim haberimiz olmayacak. Olmaz olur mu? Siz kimden bahsediyorsunuz? Koskoca İYİ Parti'nin tecrübeli genel başkanından bahsediyorsunuz. Biz boş muyuz? Biz bu ülkeyi yönetmeye talip bir kadroyuz. Senin attığın adımlardan haberimiz yok mu? Biz sana konuşma vereceğiz. Sen gidip orada Dışişleri Bakanı'na, Hakan Fidan'a efendim ben nasıl konuşayım diye danışacaksın. Bu ne büyük bir ahlaksızlıktır. Bu ne büyük bir seviyesizliktir. Ve şimdi hak ettiği yeri buldu. Gitti o ceberrut yapıyla beraber siyaset yapıyor. Soruyorum kendisine. Sana o kadar AKP'li troller hakaret ederken hiç mi yüreğin incinmedi ya? Hiç mi rahatsız olmadın arkadaş? Hiç mi bundan gocunmadın? Hiç mi yüreğin yoktu, karakterin ve kimliğin yoktu da kalkıp hayır diyemedin onlara? Bu kadar mı tatlıydı makam ve mevki? Yoksa başka hesapların mı vardı? Mesela bizdeyken çok söylerdi zaman zaman. Keşke ben MHP'nin genel başkanı olsam diye. Acaba Hakan Fidan'la bir takım kurguların içinde misin? Çünkü Hakan Fidan'ın da Erdoğan'dan sonra hazırlık yaptığını biliyorum. Hakan Fidan'ın da yeni dönem için planlar yaptığını biliyorum. Acaba başka niyetleri mi vardı? Kendisi bilir.